Şubat ayının yirmi sekizde bittiği için öyle diyorum. Mart'ın biri, Ramazan bir. Yani yirmi dokuzuncu gün bundan inşallah Allah fırsat verirse oruçlu olacağız. Her yıl olduğu gibi Ramazan-ı Şerif'te bu senede vakıf olarak ihtiyaç sahibi, sıkıntılı, efendime söyleyeyim, ihtiyacı olan kardeşlerimize Ramazan kumanyaları hazırlayıp bütün şark, garp her tarafa gönderiyoruz. Geçen yıl üç bin yedi yüz tane kumanya gönderdik Türkiye genelinde. Elhamdülillah. Bu senede ilk etapta üç bin yedi yüz elli tane kumanya siparişi verdik vakıf olarak. Bu arkadaşlar hazırlıyorlar. Allah nasip ederse Ramazan'a bir hafta kala dağıtımına başlayacaklar. Kars'tan Edirne'ye, Şark'tan Garba, kuzeyden güneye her tarafa gönderiyoruz. İstanbul içi dahil olmak üzere toplam üç bin yedi yüz elli adet kumanya siparişi verdik. Bu da bugünkü rakamla iyi bir para yapıyor. iki milyonu aşıyor. Bunu tabii ki her sene olduğu gibi biz vakıf olarak yola çıkıyoruz. Sonra siz kardeşlerimize de haber veriyoruz. Gelin bu hayrada ortak olun diyoruz. İşte şimdi sizi bu hayrada ortak etmek için bunu ilan ettik bugün. Allah nasip ederse siparişleri verildi, hazırlıklar yapılıyor. Ramazan'dan bir hafta önce de dağıtıma geçilecek. Bu sene kumanyalar sekiz yüz lira diyen var, altı yüz diyen var. Biz de işte pazarlığımızı yaptık. Bu kardeşlerimiz de yapanlar da sağ olsun bize yardımcı oluyorlar vakıf olduğumuz için. Fiyatlar bu sene beş yüz elli lira. Bir kumanya beş yüz elli lira. Duyurulur. Ya Rabbi okumuş olduğumuz Fatiha.